Herkese merhaba arkadaşlar. Batarya değişimi yapacağız burada. Önce ara musluklarını kapatıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle basıncını alalım. İçindeki su basınç yapmasın. Burada yapacağımız işlem, önce flexleri ayıracağız. Ayarlı pense ve normal pense kurbağacık yardımıyla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok oksitlenmiş. Çok kötü durumda. Bayağı zor olacak sökmesi. Şimdi flexleri ayıralım arkadaşlar. Ayarlı pense, normal pense, kurbağacık, elimizde ne varsa. Ben videoyu biraz hızlandırdım arkadaşlar. Bazı yerlerde video uzun olmasın diye. Gördüğünüz gibi işte flexleri ayırıyoruz arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada termosifon sıcak su kullanımı yoktu. Sadece soğuk su kullanılıyormuş. Ama yine tabii biz yine de bağlantılarını yapacağız. Bataryanın flexlerini söktük. Evet, şimdi alt bağlantısını sökeceğiz. Batarya tutan yerini. Burada da hızlandırdım. Bayağı uğraştırdı beni. En çok da yoran burası oldu. Bayağı oksitlenmiş. Bayağı zorlandım sökmekte. Yani bataryayı sökmek takmaktan daha zor oldu. Evet, sonunda başardım, söktüm. Eski bataryayı alalım. Arkadaşlar hani 20 yıldır hemen hemen bu işi yapıyorum. Buraya taktığım batarya kadar adi ucuz bir batarya takmadım. Şimdi göreceksiniz ya, bataryanın kutusunda veya bataryanın herhangi bir yerinde herhangi bir marka bile yok. Hiçbir yerinde isim yok, marka yok. Yani bu bataryanın burada bir yıl, iki yıl ömrü var. Yüksek basınca dayanamaz bu. Patlar ileride, her yerinden oksitlenir, kaçırır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada flex hortumlarını çıkartıyoruz. Normalde kırmızı ve mavi olması lazım flexler ama ikisi de aynı renk. Çok önemli değil. Altında yuvası var. Önce birini sıkıyoruz arkadaşlar. Anahtarı kullanmıyoruz burada. Sağ elimizin sıkabildiğimiz kadar boşluğunu alıyoruz, o kadar. Bak şimdi göreceksiniz. Sıktık. Anahtar kullanmak yok. Şu şekilde boşluğunu alıyoruz. Tamam, o kadar. İkinci de aynı şekilde.
Elimizle sıkıyoruz. Anahtar kullanmayın. Çatlatırsınız, kırarsınız. Hele ki böyle markasının ne olduğu belli olmayan bataryalar, piyasa malı. Bu da bu şekilde sıktık. Bağlantı aparatları, montaj aparatları. İçinden normalde iki tane conta çıkması lazım ama bir tane çıkıyor. Tabii fiyattan kaçmak için. Bu yarım ay olan metalin içi plastik contası da olması lazım. Şimdi bu demir dişli parçayı sıkıyoruz arkadaşlar. Burada yeri belli. Bunu da elimizde sıkabildiğimiz kadar. Ben şimdi burada bak plastik contayı oturtamıyorum, yani oturmuyor. Batarya kalitesi batarya olduğu için uğraşıyorum burada oturtmayı ama yerine yuvaya oturmuyor. Bayağı uğraştım. Olmadı. Yerine oturmadı. Normalde cuk diye oturması lazım ama oturmadı. Çok önemli değil arkadaşlar. Sonuçta çelik eviye var. Olmadı. Oturtturamadım. En sonunda vazgeçiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde takıyorum. Evet. Yerine oturtturup deliklerden bataryanın kolunu açıya göre normal kullanacak şekilde ayarlayıp bu şekilde alttan bağlantıları yapacağız arkadaşlar. Tek başınıza yapıyorsanız bir elinizle yukarıdan destek verip bir elinizle aşağıdan bağlantı yapacaksınız. Ben hortumları aşağı çekerek dik durmasını sağladım. Çok fazla çekmeyin, kopartırsınız. Burada zaten tek somunu var, vidası. Buna takıyoruz. Diğer elimden yukarıdan tutuyorum. Son ayarı, son dokunuşları yaptım ayarını. Boşluğunu aldım, pensine sıkıyorum. Hepsi bu arkadaşlar. Sonra da alt bağlantılarını yapıyorum. Yine aynı. Bunu da çok fazla sıkmıyorsunuz. İçinden kendinden contalı olduğu için boşluğunu alıp biraz sıkıyorsunuz. Tamam. İşlem bu arada arkadaşlar. Ara musluğundan suyunu açıp kontrolümüzü yapıyoruz. Suyumuzu verelim. Aynen gördüğünüz gibi. İşlem tamam arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. İşlem bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Takip edelim. Yorum yapalım. Beğeni yapalım.